Hepinize merhaba. yirmi üç Mayıs Cuma günü. Bugün sabah en denemenin A Y T'sine girdim. Daha sonra geldim çalıştım. Burada beş buçuk saat denemeyle beraber sekiz buçuk saat oluyor. Neler yaptığımı göstereyim. Bu T Y T iki bin on sekizin Türkçesini branş denemesi olarak çözdüm. Böyle geldi otuz. Benim için iyi bir sonuç. Daha sonra buradan bir tane T Y T sosyal denemesi çözdüm. Sonra bir tane T Y T fen denemesi çözdüm. Son olarak bir tane T Y T matematik denemesi çözdüm ve bir tane de T Y T atmış oldum sonuç olarak. Daha sonra buradan diziler tekrarı yaptım. Sonrasında buradan üç test diziler çözdüm. Sonra bu milattan önce kalma notlarımdan fonksiyonu tekrar ettim nedensizce. Daha sonra buradan iki test fonksiyon çözdüm. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.